Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim ev halkının çok sevdiği hem pratik hem de çok lezzetli olan mercimek çorbası tarifi vereceğim. Bir de bu şekilde deneyin, muhteşem oluyor. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Uygun bir tencereye iki su bardağı iyice yıkanmış kırmızı mercimeği alalım. Üzerine orta boy bir tane patates, ve bir tane kuru soğanı doğrayalım. Daha sonra bir su bardağı kemik suyu, bir yemek kaşığı biber salçası, tuz ve iki litre suyu ilave edelim. Karıştıralım ve kapağını yarım kapatarak kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Bu şekilde yirmi dakika kaynatalım. Tüm malzemelerimiz pişti. Çorbamızı blenderdan geçirelim. Üzeri için küçük bir tavaya sıvı yağ, nane, kırmızı toz biber ve pul biberi ekleyip kızdıralım. Kızdırdığımız yağı çorbamızın üzerine ekleyip karıştıralım. beş dakikada bu şekilde kaynatalım.
Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Üzerine bol limon sıkarak tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.